Evet.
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 Evet, Saadet Nalci hanımefendinin Yürek Yorgun adlı şiiri. Alevlenen yangın sönmez, kalp kırılırsa geri dönmez. Çözümlere zaman vermez, yürek yorgun, gönül ağlar. Kara karlar yağmış incelerden, uzak durdum nicelerden. Farkım yoktur gecelerden, yürek yorgun, gönül ağlar. Gidenler gelmiyor neden? Çileye dayanmaz beden. Pişman olur zulüm eden, yürek yorgun, gönül ağlar. Kader yolcu, saftır görmez, seven kalpler sır vermez. Anlamsız her söze girmez, yürek yorgun, gönül ağlar.
Teşekkür ederim.